İyi akşamlar arkadaşlar. Handeist'le yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bu bugünkü ikinci videom. Deminki videomda meyveler kurutmuştum. Ve şimdi de bari bir video çekerken ikinci videoyu da çekeyim dedim. Biraz sonra zaten duşa girmeyi düşünüyorum. Onun için geçenki aldığım ürünü bir denemek istiyorum. Bu nedir? Trockenschampoo, yani kuru şampuan. Bu ürün Türkiye'de var mı bilmiyorum. Almanya'da da yani çok uzun zamandan beri yok. Ben herhalde 1-2 seneden beri bunu duydum. Böyle bir şey var diye. Fakat şimdiye kadar hiç hayatımda daha kullanmadım. Ve aslında böyle bir şey kullanacağımı da zannetmiyorum. Neden aldım peki diye soruyorsanız, evet, gerçekten denemek için aldım. Çünkü yani yıkanma ihtiyacı duyduğumda, yıkandığımda eğer kendimi temiz hissederim. Ben saçıma bunu sıktıktan sonra saçımı yeni yıkanmış gibi hissedeceğini zannetmiyorum. Bilmiyorum ama biraz sonra deneyeceğiz. Belki de gerçekten iyi olacak. Yani belki, gerçi hani çok acelesi olan insanlar için ve saçlarını yıkamak için zaman bulamayanlar için belki alternatif olarak gerçekten kullanılabilir bu şampuan. Evet, başlayalım. Gecenin bir vakti ve ben bunu nasıl kullanacağımı daha bilmiyorum ve biraz sonra duşa girer miyim ya? Onu da bilmiyorum. Evet, ürünümüzün markası bilmiyorum. Algemarina. Algemarina. Okey. Bu ucuzlamıştı. Sanırım 4 eurodan düşmüştü. 1.60'a falan. Zaten 4 euro olsaydı almazdım. Çünkü hani dediğim gibi ben eğer kendimi kötü, pis hissediyorsam saçlarımı böyle kuru şampuanla veya ıslak bezle falan temizlenmeyi tercih etmem. Bunu niye biliyorum? Çünkü küçükken hastanede yattığımda mesela Almanlarda her sabah sabunlu bezle temizleniliyordu. Yani duşa falan girmiyorlardı ve bana hitap etmiyor. Ben sevmiyorum yani, kendimi temiz hissetmem için gerçekten şakır şakır suyun altında yıkanmam gerekiyor. Arkadaşlar bu ürünü daha hiç okumadım. Onun için bir okuyalım bakalım. Okey, Dose vor jedem Gebrauch kräftig schütteln diyor. Yani kullanmadan önce güzel güzel bir çalkalamamız gerekiyor. Bu şampuan kahverengi saçlar içinmiş. Gerçi ne fark edecek ki? Ve bunu kullanırken nasıl yapacağımı da tam olarak bilmiyorum. Çekiyor muyum? Evet. Oh. Ha, tamam, okey. Yani yanıma havlu aldım. Saçlarımı taramam acaba gerekiyor mu?
Veya içinden ne dökülecek, sıvı mı dökülecek yerde, çünkü halı var. Halımın da batmasını istemiyorum. Şöyle bilgisayarımı da yana alayım ben en iyisi. Her şeyi korumaya alayım. Okey, informasyonu bir okuyayım. Für ist die ideale Trockenwäsche für braunes bzw. dunkel coloriertes. Okey, yani dedikleri kahverengi saçları veya kahverengi boyanmış saçlar için ideal. Frizörüm hakkım yok. Havlum var yanında. Saçlarını tara diyor. Saçlarımı şu an taramayacağım. Güzel salla diyor. Onu sallayacağız şimdi. Ve 20 santim uzaklıktan sıkacakmışım. Ve her seferinde de böyle sıkı sıkı yine sallayacakmışım. Sonra saçlarımı kurumasını bekleyecekmişim biraz. Havluyla temizleyecekmişim. Ve sonra tarayacakmışım. Okey. Gerçekten çok merak ettim. Deneyelim bakalım. Tamam, saçımdaki tokalarımı çıkardım arkadaşlar. Başlayalım. Ben şimdi bu havluyu şimdiden şöyle sırtıma koyayım bari. Ne olacağını bilmiyoruz çünkü. Korunalım bakalım. Sıkıca sallayacakmışım şampuanımıza. Ve şu an bir şey kokmuyor. Açtım. Yani şöyle tek tek mi yoksa bir deneyelim bakalım. 20 santim. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok. Kokusu güzel ama. <laughs> Arkadaşlar şu an saçlarıma sprey sıkmıyorum yani saçlarıma fön falan yapmayacağım. Saçlarımı yıkıyorum şampuanımla. Lütfen karıştırmayalım. Yine yapalım. Ay çok güzel kokuyor. Sanırım ben bu <laughs> ürünü sevdim ve kullanacağım. Allah Allah. <laughs> Pa. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Aa, ellerim biraz karardı. Görüyor musunuz? Aa, havlum. Havlum kararmamış. Güzel havlucuğum benim. Peştemel, ben bunu Türkiye'den almıştım. Yani ben bunu şimdi bu tüp bitene kadar mı sıkacağım? Ne yapacağım ki?
Evet. Oo. Çok güzel kokuyor arkadaşlar gerçekten. Ve yani evet, deminden daha iyi hissediyor. Yani gerçekten kafam <laughs> kendini, hayır bu saçma bir cümle oldu. Bir farkındalık var mı? Göremiyorum. Aa ana, bu ne lan? <laughs> Neyse tamam, bunlara sonra bakarım. Demek ki buraya sıkmışım yanlışlıkla. Kahverengi saçlar için o neden yazdıklarını anladım. Çünkü saçların daha iyi parlaması için sanırım biraz kahverengi renk olarak koymuşlar. Arkadaşlar bir fark gördünüz mü? Ya yani gerçekten sanki kafam biraz daha daha temiz hissediyor ve bunu sıkınca bayağı bir soğuk sıvı. Kafam böyle biraz soğudu ve Allah. Her neyse. Güzel. Ben sevdim. Sevdim de yani kullanacağımı zannetmiyorum. Gerçekten eğer hiç zamanım olmayıp da saçlarım çok yağlıysa veya kendimi çok kötü hissediyorsam o zaman belki kullanırım. Kokusu gerçekten güzel. Ve hayır, saçlarım yani sabun yeni duştan çıkmış gibi kokmuyor. Sabun, şampuan falan da kokmuyor. İçinde kullan koku kokuyor ama koku güzel, hoşuma gitti. Bakalım şimdi şöyle frize et dediler. Şöyle frize etmeye çalışalım. Aa var ya arkadaşlar. Pantolonuma pijamama hep dökülmüş. Kahverengi olmuş pijamam. Halbuki pijamam siyah renk. Tamam. Yani sonuç bu. Tavsiye edebilir miyim size? Alıp deneyin. <laughs> Yani ben denemeyi gerçekten seviyorum. Hayatımda her şeyleri denemek istiyorum. Aklım hiçbir şeyde kalmasın. Gözüm arkalarda kalmasın. Bu kuru şampuanların farklı farklı markaları da var. Daha ucuzu, daha pahalısı da var. Bu dediğim gibi 4 eurodan 1.60'a falan düşmüştü. Bari alacaksam dedim güzel, pahalı bir ürün olsun <laughs> dedim. Güzel. Yani o kadar, başka bir şey diyemeyeceğim. Parladı mı peki yazdığı gibi? Bilmiyorum, şu an saat zaten 2'ye geliyor. Duşa da girecektim. Çünkü sanırım bilmiyorum, böyle yatarsam belki o içindeki olan renkler yastığıma bulaşır.
Ama gerçekten şey oldu, biraz volümünöz oldu. Also, ne? Bisschen mehr Volumen habe ich jetzt in den Haaren. Ama tamam arkadaşlar, çok geç oldu. Onun için aklıma sözcükler de gelmiyor. Denemek istedim, denedim. İsterseniz siz de alıp deneyin. Aklınız hiçbir şeyde kalmasın. Yani o kadar. Kendinize iyi bakın. Havalar nasıl olursa olsun sizin saçınız, havanız hep yerinde olsun. <laughs> Bye.